Efendim merhaba. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Yorulduk değil mi? Yorgun bir akşam eve giderken servis arabalarında, toplu ulaşımda beni dinliyorsunuz. Ya da yemek yapan ev hanımları ya da hali hazırda dükkanında çalışmak durumunda olan, iftara birkaç dakika kala evine çıkacak olan esnaf kardeşlerim, tezgahtarlar, işçiler, memurlar, ev hanımları. Hoş geldiniz. Ahmet Anapalı YouTube sayfasında biliyorsunuz ki Ramazan'ın başından beridir canlı yayınlarla birlikte düzenli olarak kısa kısa İslam tarihiyle, Osmanlı tarihiyle alakalı bilgiler veriyoruz. Hap bilgiler, iftar öncesi sakinleştirici bilgiler. İyi olduğunu düşünüyoruz. Bu arada abonelikler ne durumda Enes?
Fena değil abi, güzel artışta.
Artışta mıyız? İyi miyiz yani?
Evet abi.
Lütfen bizimle birlikte olun ve lütfen bizi sizinle beraber bir aile gibi hissedin. Bu sayfayı da benimle Enes'in sayfası gibi düşünmeyin ne olur. Çünkü bizim değil bu sayfa. Bu sayfa sizin sayfanız ve bu sayfaya sahip çıkmamız gerekiyor. Sevgili dostlar, ev yapmak önemlidir. Ev sahibi olmak önemlidir. Bilhassa merhamet ve vicdan bilmeyen ev sahiplerinin 2000 liralık evlerini bir ayda 15.000 liraya, duydun mu bunları Enes? 2000'den 10.000 liraya çıkartıyor. 15.000 liraya çıkartıyor.
Duyduk tabii abi, çok fazla.
%500 zam yapan insanlar var ya.
Bu utanmazlık tabii.
Efendim, ev önemli. Kiralardan sonra daha da önemli olduğu ortaya çıktı. Allah kimseyi vicdansız ev sahiplerinin kucağında bırakmasın. Allah kimseyi vicdanı olmayan sadece evi olanların merhametine ve vicdanına muhatap etmesin. Allah beni dinleyen, bizi dinleyen tüm dostlarımızı en kısa zamanda helal yollardan kazanılmış ev sahibi yapsın inşallah. Amin. Amin deyin lütfen buna. Sizin eviniz varsa da evi olmayanlar için buna amin deyin. Zira kira bu ülkede artık aylık kazancın çok ciddi bir oranına hakim olmaya başladı.
Ki daha da artacak.
Tabii ki.
Yakında bu ikinci evlere gelecek olan
Evet. Vergilerden sonra.
vergi gelirse yüzde birkaç küsürlük bir vergi oranı konuşuluyor şu an. Gelirse de sallıyorum her ay 4000 lira. Ev sahibi tabii ki kendi ödemeyecek. Onu da kiracıya yükleyecek.
Evet, aynen öyle. Neden anlattım deminden beri kira, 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 ev sahibi, ev çok önemli. Nedir bunun Ramazan'la alakalı olan bağlantı kısmı? Efendim, Osmanlı kendilerine ev yaptığı kadar, kendilerine bir barınak yaptığı kadar hayvanları da düşünüyormuş. Dışarıda yatan kedilere yuva, köpeklere barınak yapıyormuş. Havada uçan kuşlara Hiç merak etmeyin. Şu an ekranlarınızda görüldüğü gibi kuş evleri pek çok medresenin, caminin, hanların, binaların duvarlarını süslüyor. Şu fotoğraflara bakar mısınız? Şu an önünüzde olan fotoğraflara. Ne kadar da güzeller. Önünüzden geçiyor şu an. Keşke böyle bir evim olsa diyor musunuz? Saray gibi, konak gibi, merdivenli, minareli, balkonlu, güzel kuş evleri. Osmanlı Devleti'nde binalara kuş evi yapmak bir merhamet, bir vicdan, bir insanlık göstergesidir. Ve 18. 19. geri gidelim 17. 16. yüzyıllarda neredeyse her evin bir tarafında kuş evleri var. Enes, bir de ne biliyor musun? Kuşların göç yolları var ya.
Evet abi.
Mesela bak bu bir ev. Şimdi bak bu bir ev. Evin şurasından göç yolu var. Evi buraya yapmıyor. Kör noktaya yapmıyor. Evi göç yolunun olduğu yerde yapıyor ki kuşlar orada kalsın. Ters istikamette yapılan bir kuş evi yok. Dursunlar ve orada konaklasınlar diye. Başka bir örnek daha veriyorum. Saka kuşu ufak bir kuştur. Küçük bir kuş evi yuvası yapıyor. Neden büyük yapsa ne olur? Olmaz. Sakaların düşmanları güvercinlerdir, kumrulardır. Yuvasında sabit bulunan sakayı öldürebilir. Güvercinin giremeyeceği kadar küçük, sakanın boyutunda bir ev yapıyor. Güvercine ve kumruya yapacağı evi ise kargaların ve martıların giremeyeceği kadar küçük yapıyor. Yani hem kuş evi yapıyor hem de kuşu evinde savunmasız bir biçimde yatarken dışarıdan gelen bir tehlikeye karşı korumak için ağzını küçültüyor. Başka bir hayvanın içeriye girmesini engelleyecek kadar küçültüyor. Bu nasıl bir mühendislik zekası? Üsküdar'da bir cami var. Üsküdar'da bir cami, bir Valide Sultan Camii, bir 18. yüzyıl camii, Rabia Emetullah Gülnüz Sultan Camii, 2. Ahmet'in ve 2. Mustafa'nın anneleri olan güzel kadın Rabia Emetullah Gülnüz Sultan. Üsküdar'da Mihrimah Sultan Camisi'nin tam karşısına bir Selatini Cami babında yapıyor iki minareli Selatini Cami, sultanlara mahsus cami. Adı mı ne? Adı kolay. Valide-i Cedid Camii ya da Üsküdar Valide Camii. Mihrimah Sultan Camii'ni Osmanlı Valide Camii demiyormuş. Çünkü Mihrimah Sultan valide değil. Bir dakika ama çocuğu var onun.
Ama padişah validesi değil.
Heh.
Valide sultan değil.
Evet, padişahın kız kardeşidir Mihrimah. Bu yüzden Valide Sultan diye anılmaz. Valide olmak için oğlunun padişahlık yapması gerekiyor. O yüzden Mihrimah Sultan Camii'ni Osmanlı zamanında Meydan Camii diyorlarmış. Karşısında bulunan Valide Sultan Camii'ni ise yani Valide-i Cedid Camii'ni ise Valide Sultan Camii diyorlarmış. İşte Valide-i Cedid Camii, Rabia Sultan Emetullah Gülnüş Sultan, Rabia Emetullah Gülnüş Sultan Camii'nin önünde, arkasında zaten şu an görüyorsunuz. Google'a yazmanız yeter. Üsküdar Valide-i Cedid Camii Kuş Evleri yazın. Bakın karşınıza çıkanlara ya da durun durun. Mevzumuz kuş evleri. Camileri gezelim mi? Üsküdar'dan devam. Sahilden devam. Üsküdar'dan Kız Kulesi'ne giden Salacak Caddesi'nden doğru yürüyün. Kule sağınızda kalsın. Solunuzda tepede muhteşem bir cami. Adı Ayazma Camii. 1. Abdülhamit dönemine ait bir cami. Nasıl da güzel. Cami hakikaten güzel. Medresesiyle birlikte hakikaten güzel. Ama durun. Sadece cami güzel değil. Caminin dört bir tarafında bulunan kuş evlerine bakın hele. Şu an karşınızda. Gitmenize gerek kalmadı. Enes sizin için ekranlara getirdi. Üsküdar Ayazma Camii Kuş Evleri yazmanız yeterli. Yazın bakın neler çıkıyor karşınıza. İnsanlar kendi evlerine gösterdikleri zerafeti kuşların da evine gösteriyor. Halbuki bir kuşun girip sabaha kadar tünemesi için bir delik yeterli. Şu kadar bir delik yapsanız o deliğe girer ve içinde yaşar. Hayvana delik lazım. Ama insana ne lazım? İnsanın görsel güzelliğini süsleyen mozaiğe benzeyen saraylar lazım. Yani kuş evinin deliği kuşa ama kuş evinin güzelliği, görsel görüntüsü, romantizmi, üstündeki figürler ve sanat dokuları insanın göz zevkine hitap ediyormuş. Yani Osmanlı kuş evleriyle hem hayvanlara hizmetkar oluyor hem de insanların göz zevkini geliştiriyormuş. İstanbul'u gezin. İlber Ortaylı hocamın dediği gibi İstanbul'da iki tip insan yaşar. İstanbul'da yaşayanlar, İstanbul'u yaşayanlar. İlber Hoca'nın tuzu kuru. Tabii ki böyle konuşuyor İstanbul. Bir dakika, ya ben Kayseri'de yaşıyorsam ne olacak?
O zaman Kayseri'yi yaşa.
Heh, Kayseri'de yaşayanlar ve Kayseri'yi yaşayanlar, Nevşehir'de yaşayanlar, Nevşehir'i yaşayanlar, Samsun'da yaşayanlar, Samsun'u yaşayanlar. Şu an beni izleyen dost, her nerede bulunuyorsan, hangi şehirde, hangi ilçede bulunuyorsan orada tarih var. Ben Gebze'deyim. Gebze deyince insanların aklına ne geliyor? Sanayi, bacalar. Öyle değil mi? Kaç tane sanayi birliği var burada?
Türkiye'nin en büyük sanayi bölgesi değil mi burası?
Evet, Gebze Türkiye'nin en büyük sanayi bölgesi. Vermiş olduğu vergi itibariyle İstanbul'la yarışabiliyor. Ama bir girelim mi sokaklara, ara yollara, nasıl tarihi güzellikler, nasıl hoş manzaralar var.
Gebze bile güzel tarihi anlamda. Bulunduğunuz yerdeki camileri, medreseleri, vakıf mallarını, hanları, Osmanlı eserlerini görün. Mutlaka dört bir tarafının bir tarafında bir kuşevi göreceksiniz. Kuş evleri insanların görsel zerafetini, göz zevkini geliştirmektedir. Hadi evinize gidin ya da durun, evde olanlar hadi yemeği biraz hızlı yapın. İş yerinde olanlar Allah kolaylık versin. İftara birkaç saat kaldı. Birkaç saat sonra, sayılı dakikalar sonra iftar sofrasında nimetlerle, Allah'ın bize doyalım diye vermiş olduğu nimetlerle karşı karşıya kalacağız. Allah o sofradaki nimetleri İsrail mallarından uzak ve her biri helal parayla kazanılmış lokmalar eylesin. Allah'a emanet olun.